elli beş kırk altı bu Yeni Cami kırk altı jandarma iki yüz seksen beş geliyor efendim, jandarma iki yüz seksen beş. Yeni cami ışıklarda efendim gereksiz yere kornaya basar. yetmiş ikinci maddeden gereğini yapalım.
Sağa doğru yanaşalım. İyi günler.
İyi günler abi.
Drone destekli.
Nerede?
Gereksiz korna çalma ve çevre gürültü kirliliği.
Nerede abi?
Küçük saat.
Abi.
Bir ehliyetinizi alalım. Plaka harici yolcu indirme bindirmeden kaynaklı bir ceza işleminiz olacak. Karayolları
Hayır.
Drone destekli ceza işlemimiz olacak. Gereksiz korna çalmasıyla alakalı. Drone destekli kayıtlarımız mevcut.
Bir şey söyleyecek misiniz?
Hayır, gereksiz yere kornaya basmadım. Merkez camide bir araç arızalıydı. Bir ben basmadım. Herkes
Araç arızalı olduğu için mi bastınız kornaya?
Hayır, ben kornaya bastım mı bile farkında değilim.
Bir araç arızalanmış, merkez cami trafiği böyle. Her yere kilitlenmişiz. Bizim durumumuz ne? Biz ne yapalım? Ekmeğimizin peşine koşmayalım mı? Ben bir de korna yapmadım. Nerede korna yaptım bilmiyorum.